Fonksiyon çeşitlerinde de her bir çeşidi ayrı bir video olarak yayınlamak istiyorum. Çünkü birleştirirsem çok uzun olacak. Yani bir tane videoyu bitirdi, daha bu bitti demeyin. Ee, şimdi buraya girmeden açık söyleyeyim size. Birebir fonksiyon örten ya da içine, şuraya ekleyeyim. Çünkü örten değilse içine de içine de diyeceğiz zaten. İçine fonksiyon. Bunlar sınava yönelik mi? Pek değil. Ara sınıflara daha çok yönelik. Bilmesek bir şey kaybeder miyiz bilgi olarak? Yani ben çok da bir yerde kullanmadım. Ama hani lazım olur diye burada anlatmak zorundayım. Çok da ayrıntıya girmeyeceğim. Zaten ayrıntı bir şey de yok. Burada artık fonksiyon çeşitlerine girdiğimde bakın birebir, örten ya da içine. Normalde biz fonksiyonu tanımlarken hep tanım kümesiyle ilgileniyorduk. Ama buradaki bu üç arkadaş için tamamıyla görüntü kümesiyle ilgileneceğiz. Bu arada bence ben yanlış kalemi kullandım. Hiç bozuntuya vermiyorum. Doğru kalem alıyorum. Biz burada görüntü kümesiyle ilgileneceğiz tamamen. Yani şöyle herhangi iki tane bir küme alayım. En güzeli de zaten e, küme gösteriminde yapmaktır. Şu tanım olsun. Şu görüntü. Neler olsun? bir olsun. iki olsun, üç olsun. Bu da A, B, C olsun. Bakın tek seferde göstereceğim. İlki birebir fonksiyon. Şimdi adı birebir ya, adından geliyor zaten. Bir tanesi bir taneye gidecek. Ama kimde bir tane olacak bu sefer? Görüntü kümesinde. Yani ben biri A'ya götürüyorsam ikiyi A'ya götüremem. Çünkü artık görüntü kümesine her bir arkadaşa bir tane ok gelmek zorunda kalacak. Bakın görüntü kümesi tanım değil. Ama bunları sormadan önce bu arkadaş fonksiyon mu diye de bir sorun. Yani ben kalkıp bunu da B'ye götürürsem e, evet her birine bir tane gelmiş. O zaman e, bu bir fonksiyondur. Yani birebir fonksiyondur demeyin. Neden? Çünkü tanım kümesinde boşta eleman kalmış. Bunları sorabilmek için çeşitlerine önce fonksiyon mu değil mi diye bakmanız gerekiyor. Bence ara sınıflarda sorulursa fonksiyon olmayan bir arkadaşı koyup içine ya da işte örten birebir fonksiyon çeşitleri belirleyin diye bir soru harika olur ki ilerleyen kısımda o da var. Ne yapsın mesela, ne dedik? Görüntü kümesi bir tane gelmeli. E şimdi ben biri A'ya götürdüm, üçü B'ye götürdüm. İki arkadaşım A'ya ya da B'ye gidemez. Çünkü bir tane ok gelmeliydi. O zaman mecbur nereye gider? C'ye. Birebir bu kadar basit. Bir de denklem kısmında var, görüntüde var. Onları da inceleriz yavaş yavaş. Ama mantığı bu kadar basit. Peki örten ya da içine ne demek? Bir kere şunu bilin. Bir fonksiyon ya örtendir ya içinedir. Çünkü örten değilse içinedir diyeceğiz. O yüzden sadece örteni bir tanımlayayım. Örten dedim yine adından yorgan gibi örtüyor. Ama kimi? Görüntü kümesini. Yani bunun anlamı şu. Görüntü kümesinde boşta eleman yok. Görüntü kümesinde boşta eleman yok. Boşta eleman yok. Hemen bakalım. Görüntü kümesi boşta eleman kalmış mı? Yok. Bu arada bir fonksiyonun birebir olması örten ya da içine olmasını etkilemez. Ayrı ayrı incelemek zorundasınız. Sadece örten olup olmaması içine olmasını etkiler. Ne, ne kadar ilginç cümleler oluyor bunlar. Ben de anlamadım şu an. Bakalım burada görüntü kümesinde boşta eleman kalmış mı? Hayır. O zaman bu arkadaş örten bir fonksiyondur. Ama kalkıp şunu silersem Getirip bu, bu arada şöyle bırakırsam bu içinedir diyemezsiniz. Çünkü bu bir fonksiyon değil. Neden? Tanım kümesinde boşta eleman kalmış. Ama hadi fonksiyon yapalım. Bunu da alıp B'ye götürürsem. Bakın birebirliğini de bozmuş oldum ama etkilemiyor. Görüntü kümesinde boşta eleman var mı? Evet. O zaman örten değil. E, örten değilse nedir? İçinedir. Bu kadar basit aslında. Peki bunu şeyde, denklemlerde nasıl göstereceğiz? Sırayla her birinin birebir mi, içine mi, örten mi olduğunu bir inceleyelim. İlki. Şöyle bir baktım, burada fonksiyon olmamayı sağlayan bir şey var mı? Boşuna incelemeyelim. Bir sıkıntı yok gibi. Yani bunlar hepsi fonksiyonmuş. Direkt çeşitlerine bakalım. O kadar abartmayayım artık onu. Grafikte abartırız. Ne diyor? İstediğin pozitifi ver. Seni negatife götürecek. Şimdi bir düşünüyorum. Önce içine mi örten mi hepsini inceleyelim. Sonra birebir ayrı bir tarafta yapalım. Şöyle bir çekeriz buraya. Örten mi içine mi bakalım. İstediğim pozitifi vereyim. Vereyim. Reel sayılar belli. Şimdi şunu düşünmem lazım. Ee, örten olmasında görüntü kümesinde boşta eleman kalmalıydı. Görüntü kümesi kim? Negatif sayılar. Acaba bütün negatif sayılara gidebilir mi pozitif verdiğimde? Bir verelim en küçüğünden mesela. Bir vereyim. Nereye götürür? Eksi üçe. iki vereyim. Nereye götürür? Eksi ikiye. üç vereyim. Yalnız ben bunun arada sağlayanlar var mıdır diye düşünüyorum da yoktur zaten. üç verelim. Nereye götürür? Eksi bire. dört verelim sıfıra. Hadi. beş verelim bire. altı verelim. Allah Allah. Zaten en fazla dört beş tane yazarsınız. Burada görün diye yapıyorum. ikiye. E şimdi bu adamın bütün reel sayıları yani negatif olanları alması gerekiyordu örten olması için. Ama bu arkadaş sadece üç tane alabildi. O zaman bu örten değil. Otomatik ne oldu? İçine. Bunları yazın. En son silip birebir mi diye kontrol edeceğiz zaten. Silelim. Yanına geçelim. Yani tamamıyla boşta eleman kalıyor mu kalmıyor mu? Görüntü kümesine bakacağım. Diyor ki istediğin reel sayıyı ver. Ama pozitif olsun. Sıkıntı değil, veririm. Seni bütün pozitiflere götürecek. Gel bir götürelim. bir vereyim mesela. Pozitif vereceğim ya. Nereye götürdü? dokuza. iki vereyim. Nereye götürdü? on ikiye. Allah Allah. üç vereyim. Nereye götürdü? dokuz, on yedi. Ya şimdi soruyorum, bu dokuz ile on iki arasında, bu on iki ile on yedi arasındaki arkadaşlar nerede? Yoklar. E, halbuki örten olması için var olmaları gerekiyordu. Şimdi bazı konuyu çok iyi bilenler şunu sorabilir. Ya hocam bu reel sayı değil mi? Araya mesela tam sayı olmayan, hani kesirli virgüllü bir şey atarsam acaba on olma ihtimali yok mu mesela şurada? Olabilirlik gelebilir aklınıza ama olamaz. on bir tam sayıdır. Tam sayı elde etmek istiyorsanız tam sayı vermek zorundasınız zaten. Hele ki böyle bir ifadede. Hani karmaşık değilse, bu kadar basit bir şeyse vermek zorundasınız. E şimdi burada arkadaşlar ortada yok. E demek ki bütün ben pozitiflere gidemedim. O zaman bu arkadaş örten değil. Örten değilse içinedir. Döndüm, aşağıdakini silelim.
Ne diyor? ikiden vermeye başla, seni sıfıra götürecek. Tamam. Şimdi ben bunu normalde fonksiyon mu değil mi diye inceledim ama halletmiş o işi zaten. E vermeye başlayalım. iki verelim. Nereye götürür? Sıfıra. üç verelim. Nereye götürür? Kök bire. Hmm. dört verelim. Nereye götürür? Kök ikiye. beş verelim. Kök nereye götürür? Ee, üçe. altı verelim. Nereye götürür? Kök dörde. Şimdi şunu sormanız lazım. Bunların arasında köklü ifade bir problem olur mu diye bakmak lazım. Ben de şu an kendimden emin olamıyorum. İçindekiler değerler olur mu o virgülleri atsam? Bunda çıkabilir gibi geliyor bana. O yüzden şunları tam sayı diye yapalım mı? Ben de şu an emin olamadım çünkü. İçindeki tam sayıları alalım. Yani bu verdiklerim geçerli olsun. Bundan sonrasında rahat ederiz. Şimdi size göre mesela içindekiler tam sayı devam ediyor değil mi? Oluyor gibi görünebilir. Ama şunu bilmeniz lazım. Ben de tam değerlerini bilmiyorum ama uyduruyorum şu an. Kök iki bir virgül dört gibi bir şey olsun. Kök üç mesela bir virgül yedi gibi bir şey oluyor. Şimdi ben tam sayı verdiğimde bu arkadaşların arasındaki bir virgül üç, bir virgül tanım kümesine tam sayı verdim bu arada. Reel sayılara götürsün burası. bir virgül üç, bir virgül dört, bir virgül beş bunlar nerede? Yoklar. Ama o bana ne diyordu? Yani içine ya da örten olması için, örten olması için diyelim. Hepsini kapsaması gerekiyordu. Ama yine aradaki arkadaşlar kaldı mı? Evet. O zaman bu da örten değildir, içinedir. Bakın tekrarlıyorum. Tam sayıları tanım kümesine aldım. Riske girmemek için. Çünkü ben de tam değer bilmiyorum. Reel sayıları da götüreceğini aldım. Daha rahat görebilmek için. Silelim bunu. Arada böyle soruları düzelteceğim. Çünkü işime gelmiyor çok uzatmak. Ne diyor? Tam sayı ver, seni doğal sayıya götürecek. E zaten bu mutlak değer götürmek zorunda. Hiç bunu incelememe gerek yok. Olur, verelim. Bütün de şeylere, doğal sayılara gider mi? Bir de doğal sayılar basit bir şey yani. sıfır, bir, iki, üç diye gitmeli. Kolay. İstediğimi verelim şuraya. Ne verelim mesela? Tam sayılardan. sıfır versek sıfır, bir versek aynen verelim bir, iki versem iki, üç versem üç. Sıkıntı değil. Doğal sayılara gitti. Negatif de verelim. Eksi bir versem mutlak değer olduğu için yine bir. Eksi iki versem mutlak değer olduğu için yine iki. E, otomatik zaten doğal sayılara gidiyor. Bunda problem olamaz. O zaman bu arkadaş örtendir. İnelim aşağıdaki ne diyor? Yine reel sayı mı demiş? Hiç uğraşamam. Tam sayıya çevirelim mi şunları? Bu reel sayı olsun mu? Olsun. Aynen bu reel sayı kalsın, daha rahat görelim. Hocalarınız da sizi çok zorlamaz. ÖSYM'nin de işi yok zaten bununla. Yani ben bile bunun üniversitesi okudum. Bu kadar işim yok. O yüzden takmayın bunu. Ne getirelim? Ee, pozitifleri verdi. Verelim. bir verelim. iki verelim. üç verelim hadi. Yeterli olur zaten. bir verirsem beş. iki verirsem yirmi beş. Daha gitti buradan artık. üç verirsem yüz yirmi beş. Ya bunların arasındakiler nereye gitti? Yok. O zaman bu örten olamaz. O zaman nedir? İçinedir. Bu ne diyor? Bunda hiçbir şey vermemişim. Şunu da reel sayılardan reel sayılar kabul mü edelim? Aynen kabul edelim. Hiç sıkıntı değil. Ne diyor? İstediğin reel sayı ver. Vereyim. F bir vereyim. F iki vereyim. F üç vereyim.
E bunlar hep nereye gidecek? Belli. dörde gidecek. dörtten başka bir yere gidebilir mi? Gidemez. E dörtten başka bir yere gidemiyorsa sen reel sayıları nasıl kapsıyorsun? Kapsayamıyorsun. O zaman bu da ne oldu? İçine oldu. Şunları bir ufak not edin. Hemen bire bir mi değil mi onu kontrol edelim. Ne güzel sildim değil mi? Uf, havalı oldu. bire bir. Neydi? Bir tanesi bire götürecekti. Şimdi size şöyle bir taktik vereyim. bire bir olabilmesi için. Bir kere x kare x üzeri dört. Bu arada bunlarda hani negatif ya da pozitif olmasından dolayı, yani aslında reel sayıları soruyorsa, ne bileyim tam sayıları soruyorsa bunlarda kullanın. Eğer adam sana pozitif reel sayıları ver diyorsa zaten böyle bir riske girmeyeceksiniz. Çünkü birin de karesi birdir, eksi birin de karesi birdir. Ama pozitif ver diyorsa böyle bir şey gerek bile yok zaten. Şimdi onun ispatını göstereceğim. E, negatifleri işin içine katabiliyorsanız bunu kullanın. Katamıyorsanız direkt sayı deneseniz işinize yarar. Ne olsun? X üzeri altı. Yani aslında kuvvetler çift olduğunda bunlar varsa birebir olamaz. Ne olur? X küp olur, x olur, x üzeri beş olur. Sabit sayı da olabilir bu arada. Sabit sayıdan kastettiğim de sadece sabit sayı varsa şunun gibi. Onu da özel bir örnek olarak göstereyim. O hariç. Ne olur mesela x artı üç. Hani bunlar da kabul edilir. Bunlar varsa negatif ve pozitif hiç fark etmiyor. Her türlü birebirliğe uyar. Nasıl ispatlayayım? Alalım mesela basit bir şekilde x kareyi, tamam mı? Bir buna atalım. Bir atalım. Nereye götürür? bire. Eksi bir atalım. Nereye götürür? Yine bire. Ya bu arkadaşa bir kere bu bire gitmişti. Bir daha bire gitme şansı olamaz başka bir şeyin. Ama ne oldu? Oldu. O yüzden negatifi de pozitifi de aynı yere götürdüğü için çift dereceli arkadaşlar birebir olamıyor. Ama ne zaman negatif de işin içinde varsa. Mesela bakın. Hemen sorun o yüzden. Negatif işin içinde mi? Değil. Hiç incelememe gerek yok. Bakıyorum bu arkadaşa, ya bu aslında doğru grafiği biliyor musunuz? İstediğiniz atın, denemesi bedava, tamam mı? bir atın, eksi bir atın, eksi bir atamam da bir, iki, üç, dört, beş hepsini atın. Tek bir yere gidecek. Bunlar bozmaz. Hani bu kareli ifadeler yok. Olsaydı zaten bir sıkıntı çıkmazdı çünkü pozitif al demiş. Negatif beni uğraştırmıyor. Bu direkt olarak birebir olur. Aşağıdakine indim. Hemen kare gördünüz, bu birebirdir demeyin. Adam ne diyor? Sadece pozitifleri al diyor. Yani negatif işin içinde yok. O zaman ben buna birebir diyebilirim. İspatı bedava. X kare artı sekiz. bir verdim. Nereye götürdü? dokuza. iki verdim. Nereye götürdü? on iki. Bakın dokuza götürebilecek başka bir arkadaş yok. Olsa olsa o kim olurdu? Eksi bir olurdu. Ama verebiliyor muyum? Hayır, veremezsin diyor. O zaman bir problem yok. Birebirdir. Keza aynı şekilde köklü ifade. Yani şimdi bunun derecesi mesela gizli bir iki var ya, ya hocam bu da çifttir sayılır mı demeyin. Ben üslü ifadeden bahsettim. Buradakileri hiç uğraşmayın. Direkt olarak bunlar sağlar, bozmaz sizi. Ne zaman bozabilirdi?
Şuraya kare yazardı. Şuraya dört yazardı, altı yazardı. O zaman olurdu. Bakın şunlardan biri yoksa uğraşmayın. Kesinlikle birebirdir diyebilirsiniz. Mutlak değer. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Mutlak değer biri direkt olarak x kare gibi düşünebilirsiniz. Bakın eşittir demiyorum ama düşünebilirsiniz. Mantık aynıdır. Çünkü bir de atsam dışarıya bir diye çıkacak. Eksi bir de atsam dışarıya bir diye çıkacak. Ya bir zaten giden var. İkinci biri gidemez. Otomatikman mutlak değer bozuyor. O zaman şuraya ekleyeyim. Bir de mutlak değer varsa, hani içinde olduğu önemli değil. Kareli de olsa, çift de olsa, tek de olsa hiç önemli değil. Mutlak değer varsa birebirliği bozar. Nerede bozar biliyor musunuz? Negatif varsa yine bu geçerli. Soruyorum. Canım kardeşim negatif var mı? Evet, tam sayılarda var. O zaman bozar. Birebir değil. İndim aşağı. Bu arkadaş birebir olmama şansı var mı? Yok. Üslü ifadeler birebir olmama şansı yok. Bakın bu x üzeri beş demek değildir. Aynı şey asla değil. Bunlara çok dikkat edin. beşe ne verirseniz verin aynı yere nasıl götürsün? Üstü beşin kuvvetlerini alıyorum. beşin aynı kuvvetinin birbirine eşit olması için aynı sayıyı vermek zorundasınız. Buna direkt olarak birebirdir diyebilirsiniz. Geldik buna. Ne dedim ben az önce? X artı üç mesela değil mi şurada? Kendi başına bir tam sayı değilse, yani sabit sayı yoksa, yanında biri varsa problem değil. Ama kendi başına yanında bir bilinmeyen yokken varsa, az önce görmüştük bunu. Ne verirsen ver dörde gidiyor. Ya bırak hani bir iki tane götürmeyi, sonsuz tane değeri dörde götürüyor. Bunun birebir olma ihtimali zaten yok. Bu kadar basit aslında ama uzun anlattığımın da farkındayım. Kendi kendinize örnekler yazarak bunları inceleyebilirsiniz. Cevap anahtarına bile gerek yok bu tarz şeylerde. Sadece pratik gerektiriyor. Şimdi bunlara tek tek bakmak lazım. Ben burada birebir mi örten mi diye hiç uğraşmam. Hocalarınız da size getirse getirse bu arkadaş birebir mi diye sorar. Az önce yanlış söyledim değil mi? Örten mi içine mi diye sormam, birebir mi diye sorarım. Birebirde de ne demiştik? Herhangi bir x arkadaşım. Bir yok. Herhangi bir y arkadaşım. En fazla bir tane x'ten gelebilir. Mesela, mesela, mesela. Şuradan herhangi bir y alalım mı? Ne olsun? üç olsun. Buna giden kaç kişi var? Grafiğe doğru gidiyorum. Hop kesişti. Şurada biri var. Kim bilmiyorum. Buna başka biri gidemez. O yüzden soruyorum, başka kesiştiği yer var mı? Bakın burada da var. O zaman bu birebir değil. Ne yaptım ben burada bunu ararken? üçe giden birileri var mı diye böyle x eksenini kaydırdım. Fonksiyonu tanımlarken ne yapıyorduk? Y ekseni kaydırıyorduk. Şimdi neyi kaydırıyorum? X eksenini. Bakın yine işim kiminle? Görüntüyle. Ben bunu kaydırdım. Değdi mi iki birden fazla yerde? Evet, geç. Hemen kaydırayım. Bakın tak diye kaydırdım. Kaç yere geldi? üç yere. Yani aynı sayıya götüren birden fazla x var. O zaman bu birebir olamaz. Burada da kaydırın. Hepsi bir noktada kesecektir. O zaman bu birebir olur. Zaten şu gördüğünüz arkadaş var ya, x karenin grafiğidir. E ne oldu? Çift derece gitti. Bu arkadaş üç tane kökü var. X küp gibi bir şey mi olur bu? Bu değişir. Buna bir şey yazmayayım. Bu arkadaşı yazabilirim ama.
Bu arkadaşta ne olur? Orijinal geçtiğini varsayalım. Y eşittir x. E derecesi tek mi? Evet. Hiçbir problem teşkil etmez. Şimdi dönüyorum burada. Getiriyorsunuz değil mi bunları? Öyle diyorsunuz, evet, tek bir yerde. Ki tek bir yerde değil, o ayrı. Bakın tam şurada iki tane yerde kesişiyor. Diyorsunuz ki bu arkadaş birebir fonksiyon değil. Yanlış yapıyorsunuz. Bu arkadaş fonksiyon değil bir kere. Gaza gelmeyin. Önce bir kontrol edin. İşte kastettiğim sınav sorusu buydu. Önce bir bakın bu bir fonksiyon mu? Sonra karar verin. Fonksiyon olması için y'den çekiyorum. Her bir x değerinin bir taneye gitmeli. Zaten aynısını oraya koymuştum. Bu arkadaş birden fazla yere gidiyor. Bu fonksiyon bile değil. Yani ben bunun için birebir mi değil mi diye konuşamam. Bu kadar basit. Ne yapıyordum? X eksenini kaydırıyordum. Ya kaydırayım. Abo ne çıktı bu? Her yere gidiyor. Bu da birebir olamaz. Yine dediğim gibi ilerleyen kısımlarda mesela şey diyebilirsiniz az önce. Ee, ne demiştik? Y eşittir bir şey olanlar fonksiyon oluyor. Ama burada y eşittir bir şey olanlar mesela burada ne olsun? üç olsun. Y eşittir üç. Bu da birebir olmuyor. Hani çok gerçekten abartı olur. Ama hani böyle bir görün istedim. Hocalarınıza sınavda şu özellikle şu arkadaşa yıldız koyayım. Bundan gelebilir. Güzel de olur. Fen liselerinde genelde görüyorum. Benim yazdığım soru, bundan sonra bakalım ne yapmışım. Abartıya kaçtım, ciddi söylüyorum. Ama ÖSYM'den gerçekten böyle hareketler bekliyorum. Birebir ve örteni sen müfredata koymuşsan onu kullanmak zorundasın. Çok da güzel burada kullanılır bu arada. Ne anlatmış? Herhangi bir f fonksiyonu için. Şimdi herhangi bir deyince ben tutuştum. İstediğimi yazabilirim. Yazayım. Ama belli ki öyle bir şey yazacağım ki beni sıkıntıya sokan şeyler yazmak zorundayım. En güzel benim gördüğüm en kolay küme gösteriminde oluyor. Size de tavsiye ederim bunu. Denklem yazmaya kalksanız ortalık karışabilir. Şu tanım şu görüntü olsun. Neler verelim? bir olsun, iki olsun, üç olsun. Burada da genelde sıkıntı çıkartanlar taktik olarak veriyorum. Tanım kümesinde üç eleman mı var? Görüntü kümesini üçten fazla tutun. Riske atmayın. Ya da üçten az tutun. Aynı şeyi buraya alayım. Çünkü zaten birbirine eşit olursa bir problem olmayabilir. Olsa olsa problem az ya da çok olduğunda olur. Hani bu da aslında çöze çöze fark ettiğimiz şeylerden biri. Ne yapalım? Az tutalım. Ne tutalım? İki tane tutalım. Hatta bir tane tutalım. Ne olacak ki? Kim engelleyebilir beni? Garanti alalım. Ne diyor? Kesinlikle doğrudur. Tamam. Tanım kümesinden seçilen x bir ve x iki. Bunlar ne demek? Yani iki tane arkadaş seç. Ama öyle bir seç ki birbirlerinin aynı olmasın. Yani sen tanım kümesinden biri seçiyorsan tekrar biri seçme. ikiye kay diyor. Tamam, sıkıntı yok. Kaydıralım. Ne yapalım mesela? Bunu buraya götürelim. Ne yapalım? Bunu buraya götürebilirim. Ya da ikinci bir ihtimal, farklı renkte çiziyorum. Aynı yere gittiğini düşünmeyin. Birbirinin aynı olmayana gidebilir. Yalnız onu burada mı seçelim? Aşağıda o ihtimal var ya. Birini yukarıda, birini aşağıda. Hah, öyle yapalım. Farklı bir yere gidebilir ya da şurada getirelim. Madem çizmişim burada yapalım. İkisi aynı yere gidebilir. İki ihtimalim var. Başka da yok zaten.
Tamam, birbirine aynı seçmedim. Bu ne demekti? F gördüğünüz yere ben Y yazın dedim. Yani görüntü kümesini kastetmiş. Diyor ki bunlar aynı değilken görüntü de aynı değil ise. E şimdi bakıyorum. Aşağıdaki ihtimalde bunlar aynı değilken görüntü aynı. O diyor ki aynı olmasın. O zaman bunu sildim. Ben direkt olarak burayla ilgileniyorum. Ne diyor? Bu da değilse bu arkadaş birebirdir. E bakıyorum evet birebir. Bakın gayet güzel çizebildim. Doğrudur. Hemen inelim. Ne diyor? Bu sefer görüntüyü vermiş. Diyor ki görüntüler eşitken. Bakın burada görüntüler eşit değil. O zaman ben kime gidiyorum? Aşağıdakine. Evet, görüntüler eşit. Diyor ki bunlar da seçtiklerin de birbirine eşit olsun. Bakın ben burada birbirine aynı seçmemiştim. Görüntülerin aynı olsun diyor ama birbirinin e, elemanlar da aynı olsun diyor. O zaman ben şunu şuradan sileyim. Yani bir seçmişken yine bir seçeyim. Ama nereye götürsün yine? A'ya götürsün. Sıkıntı yok. Birebirdir. E zaten bunun tersini söylemedim mi? Bunlar eşit değilken birebirse o zaman bunlar eşitken de birebirdir. Zıttını söylemiş. Hiçbir problem yok. Kesinlikle doğru. Şimdi bunu geri getirelim. Tekrar diğerine inelim. Tanım kümesindeki, tamam tanımlar burada. Her x değeri için okey. Al bu da buraya gitsin. Hepsini yapmış olalım. Çünkü her x değeri için diyor. Tamam. Görüntüde y varsa. Evet, ikisinde de görüntüde y var. Örtendir. Şimdi inceleyeyim. Alttakinde örten. Boşta eleman kalmamış. Çünkü bakıyorum örten neydi? Görüntüde boşta eleman kalmayacaktı. E ama yukarıda kaldı. C. E o zaman her arkadaş için varsa tanım kümesine ben buna örtendir diyemem ki. Saçma sapan yorum yapmayalım. Gökten vahiy indirmek oluyor bu. Ne diyor? Bu sefer ters vermiş değil mi? Görüntü kümesindeki her y için. Görüntüdeki her y. Nerede var? Burada yok. Ama burada var. Demek ki benim ihtimalim burada. Her y için x varsa. Evet var. Örtendir. Doğru. Gayet örtendir. Bunda bir problem yok. İhtimal üzerinden gidiyorum bakın. İki ihtimalden biridir zaten. Ne diyor? X eşittir A, A reel sayı. Ha, ne diyor aslında? Tanım kümesinden istediğini seç diyor reel sayı olarak. Sıkıntı yok. Zaten istediğimi seçtim. Sen karışamazsın ki ona. Tanımlarısının içinedir. Ne alaka? Benim içine ya da örten olduğunu anlamam için görüntü kümesine ihtiyacım vardı. Adam burada tanımı yapmış. Bana ne, boş konuşma. Buradaki bir kesinlik yok. Aha, burada görüntü demiş. Acaba her görüntü verdiğinde de ben bir şey diyebiliyor muyum? Ne diyor? Y eşittir A, yani görüntüde herhangi bir A sayısı seç. Sıkıntı yok. Seçtim. E. Ne diyor şimdi bu? İçine fonksiyondur. Aa, acaba biz bunları yanlış görmüş olabilir miyiz? Şu an takıldım çünkü geriye gidersem bu arkadaşlar gitmiş olacak değil mi? Aynen gitmiş olacak. Şöyle bir sileyim, burada çizeyim. Burada bunu kastetmemişiz. Burada ne kastetmiş? X eşittir A derken X eşittir uyduruyorum iki doğrusu. Burada Y eşittir A derken Y eşittir üç doğrusunu kastetmiş. Bakın bu çok güzel bir ayrıntı burada. Hemen atladık, ne oldu? Yanlış yaptık. Çizelim. İkisini de çizelim. Bakalım doğru konuşuyor mu?
Bana sorarsanız yine burada sıkıntı var. Beşinci oluyor değil mi o? Aynen, beşinci yine sıkıntı var. Çünkü ben görüntü kümesine ihtiyaç duyuyorum. Ha, doğru çizecektim değil mi? Şuradan çizeyim. X eşittir iki. Yani ben x'i biliyorum, y'yi bilmiyorum. O zaman x'ten geçirdim burada. Burada y'yi biliyorum, x'i bilmiyorum. O zaman y'den geçirdim burada. Hemen yazalım şunları. Şurası üç, şurası iki. Ne diyor? Hemen beşe geri döndüm. Bu arkadaş için içinedir. Şimdi size bir şey diyeyim mi? Bu fonksiyon bile değildir. Neden? Çünkü burada y'nin yani x'in tek bir değere gitmesi gerekiyordu fonksiyon olabilmesi için. Ama bu nereye gidiyor? Her yere gidiyor bakın burada. O zaman bu bir fonksiyon değil. Ben bununla ilgili içine mi örten mi diye konuşma şansım da yok. O yüzden ben bunu direkt olarak siliyorum. Fakat burada soru yazarken canım sıktım. Fonksiyon, herhangi bir fonksiyon için demişim. Halbuki bu fonksiyon değil. Olsun, arada böyle yapabiliyoruz. Kendimiz hazırladık. Dikkat etmedim o an. Dönelim diğerine. Y eşittir üç dedik değil mi? Ne diyor? İçine olur. Bakayım. Götürelim. Götürüyorum. Hatta nasıl götürüyordum? Böyle fık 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 kaydırıyordum değil mi? Şimdi soruyorum. Ben burada x'e istediğim değeri yazayım. Beni her türlü nereye götürecek? üçe. üçten başka bir yere götürme şansı var mı? Yok. O zaman reel sayıları kapsayamıyor. E ne oldu otomatikman bu arkadaş? İçine oldu. O da ne demiş? İçine. Bakın her türlü yine beşi sildim. Mantık olarak geldi. Ama altı doğru oldu. Tam burada bırakalım. Diğer fonksiyon çeşitlerinde görüşmek üzere.